Ne aşklar gördü bu sahil, ne fırtınalara şahit. Vazgeçmişken çıktın karanlıktan. Çaktı gözleri aman ışıl ışıl, tam yerinde yıldızlar şıkır şıkır. Bütün alevler aşkımın şerefine, sönüp giden senden bilsin. İçimde bir tebessüm ah kıpır kıpır, işliyor ya kalbime tıkır tıkır. Bütün alevler aşkımın şerefine, sönüp giden senden bilsin. Ne aşklar gördü bu sahil, ne fırtınalara şahit. Vazgeçmişken çıktın karanlıktan. Neredeyiz şimdi bak ne kadar uzak, tahmin bile etme bırak, sadece çevirme gözlerini. Bir tebessüm bile yetecek inan, kalplerimiz sürükleniyor, farkında değilsen hiç olma. Ne aşklar gördü bu sahil, ne fırtınalara şahit. Vazgeçmişken çıktın karanlıktan. Çaktı gözleri aman ışıl ışıl, tam yerinde yıldızlar şıkır şıkır. Bütün alevler aşkımın şerefine, sönüp giden senden bilsin. İçimde bir tebessüm ah kıpır kıpır, işliyor ya kalbime tıkır tıkır. Bütün alevler aşkımın şerefine, sönüp giden senden bilsin. Ne aşklar gördü bu sahil, ne fırtınalara şahit. Vazgeçmişken çıktın karanlıktan.
Evet, herkese hayırlı geceler diliyorum. Güzel insanlar. Biraz sizleri rahatlatacağım bu canlı yayında. Çünkü kötü haberlerim yok sizlere. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi hafta sonuna da giriş gününde olmadığımız için biraz az olacağız ama sonrasında zaten dinleyecekler olacak. Canlı yayınımız kaydolacaktır. Hepiniz hoş geldiniz. Keyifler nasıl? İyidir umarım diye tahmin ediyorum. Kötüsünüz doğruyu söylemek gerekirse ama beraber iyi olacağız. Onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi çok basit konuşacağım. Yarın Jackson Hole toplantısı olacak Powell'ın. Ondan önce işte piyasanın düştüğünü görüyoruz. Saat Türkiye saatiyle 19.00'da gerçekleşecek. Yani bu ne demek oluyor? Bu toplantıdan önce bir düzeltmeye girdik. Ve <clears throat> 2 gün, 3 gün önce bir canlı yayın gerçekleştirdik. Bu canlı yayın üzerinde sizlere söyledim ki haftalık kapanışa giderken, yani ortalama 4 günümüz var.
Yukarı attığını göreceksiniz Ethereum'un. Dün bir yukarı attı. Sonrasında X'te bir paylaşım yaptım. İşte tekrardan herkes korkuyor, alta vurabilirler. Fazla da vurmadılar. Piyasanın bu kadar cansız olduğuna bakmayın. Hepsinin bir sırası var ve sırasıyla birlikte gidiyor. Sizleri birçok konuda aydınlatacağım. Yani ne demek istiyorum? Hala söylediklerim geçerli. Ethereum haftalık kapanışa giderken yukarı doğru attığını göreceksiniz. Aynı şekilde belki de Bitcoin'in. Sonrasında yeni hafta ile birlikte Ethereum'un zirve kırdığını göreceğiz hep birlikte. Yani ortalama 4800 dolarları geçtiği gibi zaten 5000 psikolojik bir direnci olacak. Sonrasında 5200 dolarlara kadar ilerleyecek. Tabii hepimizin merak ettiği kısım altcoin'ler ne zaman çıkacak? Bunları da cevaplıyorum. Ve bunun cevabını her zaman veriyorum. Vermekten de sıkılmayacağım. Nasıl işlediğini tekrar tekrar anlatacağım sizlere. Ama öncelikle anlatıma başlamadan önce burada bir durup bir like atmanızı istiyorum sizlerden. Bir canlı yayınımıza bir like atın. Abone değilseniz abone olun ki hızlı bir şekilde bildirimler alırsınız. Gecenin bu saatinde şu anda 42 kişiyiz. Minimum 100-150 kişi normalde olurduk. Hafta sonu olsaydı cumartesi günü. Ama o kadar önemli değil. Şimdi öncelikle gerçeklere her zaman olduğu gibi sizlere uyandırayım. Ne faiz, ne enflasyon, ne deflasyon, ne de hiperenflasyon. Bunların hiçbiri önem kılmıyor kripto paralarda. Haberiniz olsun. Sadece bir yazılı bir senaryo var ve bu senaryonun içerisinde gidiyoruz. Tabi bu senaryonun içerisinde Powell da var, sarı kafa da var, enflasyon da var, faiz de var. Burası ekonomi okuyanların, iktisat okuyanların, bütün ekonomiyi, ne bileyim, bütün dalları okuyan insanların anlayabileceği bir alan değil maalesef. Öncelikle buna uyanmanızı istiyorum. Burası çok farklı bir alan, döngüsel işleyen bir alan. Her ülkenin de kendine ait bir döngüsü vardır. Her yerinde, her şeyinde bir döngüsü vardır. Kripto paranın da bir döngüsü var. Bunu da bilmenizi istiyorum. Yani dünyada bir para basımı olduğu gibi para yakımı da olduğu dönemler oluyor ama bu çok nadir oluyor. Genellikle hep para basılıyor uzun vadede ve bu da para arzının çok fazla bir şekilde artmasına sebebiyet veriyor. Yani kısa ve öz bir şekilde konuştuğum zaman şu anda ne kadardayız? 4 trilyonlara yakınız. Ortalama 3,5 trilyonlardayız.
Yani ne demek istiyorum sizlere? Altın piyasasının biliyorsunuz ki minimum şu andaki piyasa değeri 13-14 trilyon dolar. Bitcoin buna aday, yani dünyadaki bir piyasa değeri yüksekliği bakımından Bitcoin buna aday. Piyasa olarak buna aday. Yani ortalama çok rahat bir şekilde 7-8 trilyon dolarları zaten göreceğiz. Dominans da zaten 35'in altına inecek. Altcoin'ler de rally yapacak hepsi olmasa da. Şimdi hepsi olmasa da lafı sizi korkutabilir ama korkmanıza gerek yok. Çünkü Binance içerisindeki doğru coinlerde olduğunuzu düşünüyorum. Olursanız zaten vakti ve zamanı geldiğinde paranızı kazanacaksınız. Şimdi basit bir şekilde şunu söyleyeyim sizlere. Yarın 19.00'da bir toplantı gerçekleşecek ve bu toplantıya gitmeden önce piyasanın yatay ve aşağı eğilimli olduğunu görüyoruz ve yaşıyoruz. Altcoin'lerde işte ezilmeler oluyor, bir nebze düşüşler oluyor ve bu toplantıya giderken piyasanın yukarı gittiğini göreceğiz büyük ölçüde. Eğer ki görmez isek hafta sonu bir operasyon çekecekler yukarı doğru. Belki cumartesi, belki pazar. Ve bu operasyonda halinde bu gördüğünüz kırmızı mum işte belki de 4388 dolarların üzerinde bir kapanışa imza atacak. Bitcoin tarafında da en kötü durumda işte 109-108 bin dolar seviyeleri var. Ve en aşağı tarafta da 50 günlük hareketli ortalamamız var. Ama oraya kadar düşeceğini sanmıyorum. En kötü durumda 98.400 dolarlar var. Ethereum'da ise hep bizim en kötü senaryomuz bu noktalarda 3800-3900 dolarlar, daha buraya gelmedi. Zaten dün bir 5 yazdım ve bu 5 yazmamla birlikte ortalama 1-1,5 hafta içerisinde bir dönüş yaşayacağımızı düşünmekteyim. Yani her türlü bir dönüş yaşayacağız. Lakin şimdi güncel durumu sizlerle birlikte analiz etmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Öncelikle öbür ayın 17'sinde bir FED faiz toplantısı var. Normalde ayın başında faiz indiriminin, yani indirim olacağının oranı çok yüksekti. Şimdi bu gitgide gün gün düştü. Yani bir indirim beklenmiyor. Lakin piyasamızda ve hayatımızda işin rengi bir anda değişir. Yani bugün indirim beklenmezken nasıl ilk ay, yani 22'sinde değil de birinde ikisinde bir faiz indirimi beklenme oranı %95 iken şu anda %56 oranına sahipken %56'dan tekrardan %80'e %85'e çıkabilir bu oran. Lakin bu gelen işte enflasyon verisiyle birlikte ne oluyor? Bu oranlar aşağı geliyor. İşte onlara göre aslında bu faizin gelip gelmeyeceğini sorguluyor insanlar. Ona göre de bir oran biçiyorlar. Lakin ben bu faizi, Fed'i, Powell'ı, sarı kafayı konuşmuyorum. Yani konuşmayı da sevmiyorum. Nedeni ise buna bağlı bir olayın içerisinde değiliz. Biz spot piyasasında yatırım yapan basit insanlardan bir tanesiyiz veyahut da binlercesiyiz. Bu yüzden aldığınızı sabredip döngüyü beklemek zorundasınız. Döngü nedir? Bunu anlatacağım şimdi sizlere. İyi bir şekilde konuya vakıf olacağınızı ve anlayabileceğinizi düşünüyorum. Bu yüzden her ne olursa olsun sabretmekten ayrılmayacaksınız. Sadece sabırlı olacaksınız. Çünkü yaklaşık bunu 2 aydır söylüyorum. Biliyorsunuz piyasa konusunda hep nokta atışı gidiyoruz. Yaklaşık 7-8 aydan beri, Şubat'tan beri. Ondan önce de öyleydi zaten. Ama altcoin'ler hakkında söylediklerimiz gerçekleşmediğini görüyorsunuz. Lakin yanılıyorsunuz ve gaflete düşüyorsunuz. Yani ne demek istiyorum? Altcoin'lerin de zaten çıkmayacağını söylüyorum. Önce işte Bitcoin gidiyor. Bitcoin doyum noktasına ulaşıyor. Sonra Bitcoin'den çıkan para Ethereum'a akıyor. Sonra Ethereum'un dominansı yükseliyor. Bitcoin'in dominansının payını çalarak Ethereum'a kayıyor. Ondan sonra Ethereum belirli noktaları gördükten sonra sırası gelen altcoin'e para akıyor gibi. Şimdi döngü bu şekilde işliyor. Basit bir şekilde tabir ettiğimiz zaman. Yani demeye çalıştığım şey şu. Altcoin'ler zaten çıkacak ama biraz vakti daha var. Anladın mı? Fazla da bir vakti kalmadı. Şu 2 hafta, 2,5 hafta içerisinde akkara belli olacaktır diye düşünmekteyim. Çünkü ortalama bir hafta içerisinde, 1,5 hafta içerisinde Ethereum zirve kıracak. Rekor tazeleyecek. Rekoru tazeledikten sonra yine bir yerde yatay kalacak. Çünkü o şekilde gitmiş. Bunları zaten konuşacağız. Şimdi anlatıma başlıyorum. Öncelikle şu resmi göstermek istiyorum sizlere. Hani Bitcoin dominans ne demek oluyor? Öncelikle bunu izah edeyim sizlere. Şu anda Bitcoin dominansın gördüğünüz seviyesi 59,52 seviyesi. Bu sana demek istiyor ki kripto para piyasasındaki büyüklüğün %59,51'i Bitcoin'de. Diğer %13,57'si Ethereum'da. Diğer %7,70'i altcoin'lerde gibi demek istiyor sana. Bak burada diyor, burada Ethereum diyor. Şimdi bu veri diyor ki sana şu anda haftalık bazda. Ben 2022 Kasım'dan beri bir yükselen trende sahibim. Ve en son 16 Haziran 2025'te tepemi yapıyorum. 66,03 seviyesini görüyorum. Ve 50 günlük hareketli ortalamayı ne zaman denesem de yukarı gidiyorum.
Bir kez denedi. Şimdi ben bu tepeyi yaptıktan sonra aşağı düşüyorum ve Ethereum'a paramı, yani büyüklüğümü geçirtiyorum. %6'lık bir pay var. Sayalım şimdi sizlerle birlikte. 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66. Yani buradan bir %7 eksildi. Peki bu %7 nereye gitti? Hemen söylüyorum. Şimdi 7'den vuralım Ethereum'u. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Gördüğünüz gibi 13,56 seviyesinde. Yani buradan oluşan bir düşüşün yüzdeliği Ethereum'a kaydı. Altcoin'lere kaymadı. Evet, Ethereum da bir altcoin'dir ama burada gördüğünüz üzere 6.95'ten buradan dominansın yüzdesini çıktık mı Ethereum'a kaydığını görüyoruz. Değil mi? Yani ne demek istiyorum sizlere? Burası da doyum noktasına ulaştığı zaman 21'lere, artık 20'lere, buradan da çıkmayacak bu. Buradan yine çıkacak. %2'lik, %5'lik ya da %6'lık çıkarken bu sefer Ethereum dominansın yine yükseldiğini göreceğiz ama ayrıyetten altcoin dominansının da yükseldiğini göreceğiz. Bu sefer diyecek ki altcoin dominansı da yükseliyor ve altcoin'lere para akıyor. Öyle bir şey görüyor musun? Yok. Dibini yaptı 6.82'de 7,70. Hala daha bu seviyede. Yani bu veri de sana diyor ki ben zaten dipteyim ve altcoin'lerdeysen sabırlı bir şekilde beklemek zorundasın diyor sana. Çok basit bir şekilde. Yani şu andaki güncel ve mevcut duruma baktığım zaman Bitcoin en baba düşebileceği yer dediğim gibi 98 bin dolarları ama beklemiyorum. 111 bin ile 108 bin dolarların hala daha korunması gerektiğini düşünmekteyim. Bir de 50 günlük hareketli ortalamamız var. Buna şimdi olmasa da sonrasında test edeceğiz. Belki bir zirve daha kırdıktan sonra veyahut da burada ekümüle olacağız ama konumuz artık Bitcoin değil. Çünkü top artık Bitcoin'den Ethereum'a pas atıldı ve Ethereum'u konuşmamız gerekiyor. Ethereum'da tabloyu görmemiz, bakmamız gerekiyor. Çünkü neden? Biz altcoin yatırımcısıyız ve Ethereum gitmeden, zirve kırmadan altcoin'ler gidemez. Bu yüzden buna da çok yakınız. En son işte 4785'lerden tam tepe noktamızdan red yedik ve aşağı doğru bir düzeltme halindeyiz. Geçmişte de anlattım, aynı şekilde haftalıkta burada yapıyor. Geri çekiliyor, sonra geçiyor. Ama ondan sonra yavaş yavaş gidiyor, farkındaysanız. Silkeleyerek gidiyor. Bak alta doğru iğneler atıyor. Bak tepeyi burada geçiyor. Sonra yükseliyor bir miktar 2000 dolara. 2000'den bir anda tekrardan 1300'e gidiyor. Ama öbür hafta tekrar 1920'ye gidiyor. Sonrasında 1500'e düşüyor. Sonra 1500'e düştükten sonra alıp başını tekrardan 4300 dolarlara kadar bir gidiş seyrediyor. Peki.
Altın soruyu cevaplayayım. Ethereum sence nereye kadar gidebilir Kadir? Hemen cevaplayayım. Öncelikle gideceği alan 5500 ve 5800 dolarlar olacak. 5500, 5800. Sonra buradan 4000 dolarlara kadar, 4200 dolarlara kadar veyahut da 4800 dolarlara kadar bir düzeltme gerçekleştirecek. Bu düzeltmeden sonra tekrardan yukarı kalkarken 8000'lere ve 9000 bandına gidecek. Ethereum'un görüp görebileceği en maksimum alan ise rally sonunda 16 ile 20 bin dolar aralığı olacaktır. Lakin biz Ethereum'a yatırım yapamayız. Neden? Çünkü senin 50 bin doların varsa Ethereum buradan alınmaz. 100 bin doların varsa Ethereum buradan alınmaz. O riske gerek yok. Ben sadece bura bizim yol haritamız ve altcoin'lerin nasıl çıkacağını, ne zaman çıkacağını öngörmek istiyorsak Ethereum'a bakmak zorundayız. Bu yüzden Ethereum'a bakarız. Çünkü o da altcoin'dir ve babasıdır. Dominansın, Bitcoin dominansın düşmesini sağlayacak en büyük faktördür. Ondan sonrasında diğer altcoin'ler de Ethereum'un elini tutacaktır ve o dominansın düşmesine eşlik edecektir diyebiliriz. Yani Total 2 verimize de baktığımız zaman burası da çok güzel duruyor. İşte tepe noktasından red yedi. Burası da bir çanağı var. Ondan sonra şurada en baba nereye kadar düşebilir? 1 trilyon 35 milyar dolarlara kadar. Buraya düştükten sonra buradan kalkar yukarı doğru gider. En az burası zaten 2,5 2.4'leri görecek. Total market cap'imize baktığımız zaman Bitcoin ve Ethereum kaynaklı zirveyi kırmış ve burada retest atmış. Zaten dipteyiz diyor. Yani bunları topladığın zaman ve haftalık kapanışı da hesaba baz aldığın zaman sana şunu diyor. Ya şu anda altcoin'in düşüyor kardeş. Ama ağlamanın, sızlamanın bir sırası yok. Çünkü sıra gelmedi altcoin'lere. Ben başladım da zaten %200, %300 yapacağım. Bugün yaptığın %10 zararı, %20 zararı tek 2 günde, 3 günde kapatacağım diyor sana. Bu yüzden sabretmeni istiyorum senden. Nacizane. Edersen zaten görürsün, yaşarsın. Çünkü az bir süremiz kaldı. Şimdi ona buna bakıp kafanızı şişirmenizin, ne allak bullak olmanızın bir manası yok. Herkes bir şey konuşuyor. Herkes bir şey bildiğini zannediyor. Ne dedim konuşmanın başında? Bura iktisatçıların, ekonomistlerin yeri değil. Buraya o şekilde anlayamazlar. Bura en top seviye. Bunun blockchain ve on-chain yani zincir üstü analizi de var. Bu parayı oradan koklayabiliyorsun. Şimdi ben mesela VCT aldım veyahut da Nillion aldım veyahut da NVT aldım. Ya niye bunları aldım? Çünkü parayı kokluyorum. Paranın ne zaman gireceğini hesap edemezsin. Tamamen o adamların o parayı ne zaman sokacağını hesap edemezsin. Ama o parayı Zamanı ve vakti geldiğinde sokacağını bilirsin. Eğer ki on-chain analizini iyi bir şekilde yapabilirsen, yani zincir üstü analizini. Ya bunlara göre ilerlemen gerekiyor. Ya birçok daha faktör var bir coin'i alırken. Bu yüzden en basite indirgediğim zaman diyorum ki işte kötü günler geride kaldı. Sabredin, altcoin'leri sıra gelince zaten paramızı kazanacağız. Çok basit bir şekilde. Buna inanmıyorsun, inancın bitti, tükendin, tükenmişlik sendromu yaşıyorsun. Normaldir. Çünkü yaklaşık 2-3 seneden beri altcoin'ler düşüyor. İşte %400 yaptılar 2024'te, %500 yaptılar. Orayı da değerlendirdik. Şimdi daha büyüğü geliyor ve daha fazla para kazanacağız. Daha da uzun sürecek. Göreceksiniz. Ve çok da güzel paralar kazanacağımızdan adım gibi eminim. Ben neden katıl butonunu aktif ettim? Ben neden forumları sürekli açıyorum? Niye forumu açıyorum? Çünkü daha fazla insan alayım. Bana hitap eden, gerekli kriterleri karşılayan. O da kazanacak, ben de ondan para kazanacağım. Neden katıl butonu açıyorum? Çünkü adam bilmiyor ki ne alacağını. Gidiyor oradan alıyor. Bonk, monk, Pepe, Shiba bilmem ne. Cart curt major coinleri. Sen niye kendini kilitleyesin ki? Yani şöyle bir algı da oluşuyor. Bunların hepsi bir algı. Major coinler çıkacak. Öbürleri ezilecek. Başta major coinler çıktığını zannedebilirsin. %100 yapar, %200 yapar, %300 yapar. Ama ondan sonra bakacaksın ki ulan şurada bir tane coin vardı, Kadir demişti VCT 10 kat 20 kat gitmiş. En büyük örneği size Epic oldu. Şu an var mı bu şekilde çıkan? Epic Epic dedim 1.28'de 1.5'larda. Coin hala da 2.74'te ama hikayesi var. Normalde bu şimdiye kadar çok aşağılara düşmüştü. Niye düşmedi? Çünkü her ne zaman buralara kadar düşse short daha baskın oluyor. Adam ne yapıyor Binance? Gidip alıyor, yukarı çıkartıyor. Niye? Piyasa değeri düşük, rahat oynatabiliyor yukarı aşağı. Bak bugün içinde yine bir zirve kırdı. Yani ama şunu atlamayın. Bak biz bu coin'i burada aldık. Bu haftalık bazdaki grafik. Sövüyorsun burada. Aa bu coin çok kötü. Bu coin çıkmaz. Düşüyor 70 sente, daha da fazla arttırıyorsun küfürü. Sonra ne oluyor? 2 günde göt oluyorsun. İşte 3 dediğim seviyeye gidiyor. 3 dolar. Ben mesela FET'i 0080'lerde anlattım. Yani videosu da var. Onu da sizlere gösteririm. Neden mesela FET'e 20-30 dolar, 40 dolar, 50 dolar olacak demedim. 3 dolar olacak dedim. 2,5 dolar olacak dedim. Bir boğa hedefinde veyahut da yapay zekaların konuşulma durumunda. Niye böyle dedim? Neden 3 doları gördü bu coin? Bana bunu birisi izah etsin. Mesela şu anda gördüğünüz gibi bak 2 yıl önce ben sadece FETÖ özel video çektim. 28 Eylül 2022, benden başkası kimse yoktu. 0083 fiyatında. Videoyu açıp gördüğün zaman, dinlediğin zaman zaten burada seviyeler veriyorum. Bak coin'in fiyatı 0083 1.20 olacak diyorum. Niye? Götümden mi uyduruyorum? Yani baktığın zaman benim dediğim fiyatlardan dönüyor.
3 dolar. Ama şimdi konum değişti. Yani ne demek istiyorum sizlere? Ben burada yaptığım şeyi övmek için sizlere anlatmıyorum şu anda bunu. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Arkadaşlar, konuma, koşullara, konjüktüre göre bakmak zorundayız. Yani şimdi bunun buradayken 70 milyon piyasa değeri varsa ve bir yapay zeka haberleri yoktu o zaman, olabileceğini düşünerekten onları söyledim zaten. Olursa dedim, bu coin zaten number one. O zaman en kötü 2,5-3 dolarları görür dedim. Her ne olursa olsun piyasa koşulları. Ama şu an için durum değişti. 66 cent fiyatında artık bir major coin. Herkes konuşuyor, herkes biliyor. Önemli olan bilinmeden bu coinleri konuşmak. Şimdi ben ise şu an tutulacak coinleri tutmuyorum. Yani uzun vade FET gibi coinleri tutmuyorum. Sağlam değil. Ben vurulacak coinleri tutuyorum. Niye? Düşse bile kalkması çok hızlı olur ve vururuz. Niye ara yükseliş olacak? Anladın mı? Ha, düz yükseliş olursa yine bakmam gerektiği gibi bakarım. Bunu demeye çalışıyorum sizlere. Şimdi mesela FET'e baktığın zaman artık major coin işte çıktığı zaman tekrardan bir yapay zeka hype olursa bu sefer 5-6 dolarları görür. Belki daha fazlasını görür. Belki 12-20 dolarları görür. Anladın? Ama konum çok önemlidir. Nereden aldığın önemlidir. Sen gidip yukarıda olan bir coin'i tercih etmen bu tamamen senin aptallığın. Piyasanın suçu değil. Niye aptalsın biliyor musun? Bütün her şey çok düşükken sen gelip bunun yüzüne bakmazsan, tamam mı? Sen bunun gelip yüzüne bakmazsan, şu coin'in yüzüne bakmazsan, 3 dolardan işte 0.092'ye düşmüşken sen yüzüne bakmazsan ve bu coin geldiğinde işte 1 dolara öf gelip bunu burada anlatıp bir de alırsan sen geri zekalının önde gidenisin. Anlatan da geri zekalı, alan da geri zekalı. Ama buradan alıyorsan en akıllı sensin. Buradan aşağı ayıcık bile düşse yine akıllı sensin. Niye düşerken alıyorsun? Ama sen gidip atmasyon konuşacağım. Bunu alıyorsan, tamam mı, şu anki koşullara göre geri zekalısın. Niye? Kendini hapsediyorsun. Diyelim ki çıktı. Çıkacağı senaryoyu konuşayım. 24.90'da. Hadi tepeye geçti. Tepesinden şu anki seviyesi %100. Hadi tepeye geçti. En baba 70 dolar 80 dolara gidecek. %200 kar. Ulan zaten amacımız para kazanmak değil mi? Birisi zaten coin'e osursa %300 %400 yapıyor. Sen neyin kafasını yaşıyorsun? Ayrıyetten link başta, linkten örnek veriyorum. Yanlış anlama, elinde yatırım varsa etkilemeyeyim. Örnek veriyorum. O şekilde dinle beni. Yani bu başladığı zaman tak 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 3 günde %300 yapacakken ya bu coin bakalım kaç günde yapmış bu %100'ü. Yani şu kadar bekleyeceksin. Al en dibinden 10 dolardan varsayıyorum. Şuraya kadar kaç gün geçmiş? Bir ayda yapıyor. %83 karı. Ya niye hem zamanımı çöpe atayım? Yani hızlı bir şekilde vurmak varken. Örneğin biz zamanında XI'yi yeni çıktık. Çıktı, aldık. Niye aldım ben bunu? Niye ben mesela tam bu noktada sattım onu? Bak, Coin burada çıkıyor Binance'dan 1 dolardan, bu düşüşü yaşıyor. Tam şu kırmızı mumda alıyorum. Oteldeyim İstanbul'da. Sonra 3 gün içinde tam 1.09'da şurada satıyorum. Ondan sonra adam diyor işte 5 dolara gidecek, 10 dolara. Benden sonra bir zirve kırıyor. 1.61'i görüyor. Diyor ki bana ha salak 1.10'da sattın mal, gördün mü uçuyor 2 dolara gidiyor. Alıyor bunu buradan mal. 50 centten aldığım ve 1.06'da sattığım şeyi gelip 1.61'de veyahut da 1.5'da alıyor. %10 kar ediyor. Uçacağını zannediyor. Sonuç 0.048. Niye? Çünkü yani arzının %10'u dolaşımda ben alırken ancak bir aylığına 10 günlüğüne tutulabilecek bir proje. Deniyorum, tutuyor. Ama bunu zaten biliyorum buraya düşeceğini. Altcoin'lerin zaten düşeceğini biliyorum. Bir ara yükselişte olduğumuzu biliyoruz. Az gözünüzü açın. Lütfen. Yani hiçbir şey başlamamışken doğru yerde olmamız çok önemli. Gidip kendinizi majörlerde kitlemeyin. Bak belki bunu ilk safhada yapmanız güzel olabilir. Cidden güzel olabilir. Ama sonraki safhada yani senin majörün %50, %60 giderken öbürü %500, 10 kat yaparken kafanı yerden yere vuracaksın. Önemli olan husus şudur. Son kelimem, son cümlem, kapatacağım. Önemli olan yeni Solana'ları, yeni ilk 20'ye girecekleri bulmak. Güzel insanlar. Hadi girmesin 10 kat, 15 kat yapacakları bulmak. Şimdi Chainlink 16 milyar market değerinde. Hadi büyüsün 100 milyara gitsin. Ortalama 120 dolar yapıyor. %300 kar, %400 kar. Yani bir şey fark etmiyor. Yani bunlardan para çıkma olasılığı daha yüksek. Ve çıkmaya başlayınca nerede duracağının yeri yok. Ama düşük marketler öyle değil. Düşüyor düşüyor, sert düşüyor. Yerin yani temel açıdan bulabiliyorsun en baba nereye kadar düşebilir diye. Sonra tek mumda %300'ü çakıyor, sana %150 kar veriyor atıyorum. Yani sizlerden ricam şu ilk 50'ye, ilk 80'e girebilecek coinleri yakalayın. Gidin, gidin buradan coin almayın. Özellikle bu raddede doğru kararlar vermeniz lazım. Ayrıyetten işte katıl butonuma özel sepetler yapıyorum. Niye? Çünkü bilgisiz insanlar oluyor, ne aldığını bilmiyor. Madem diyorum ben bu insanlarla aynı yolu yürüyemeyeceğim, hiç yoktan doğru dürüst coinleri anlatayım ki adamları alsın ve tutsun, para kazansın. Bunu istiyorum. Bir yandan forum açıyorum. Niye? Beraber yürüyelim. Benim işte işimle birlikte yürüsün adam, hata yapmasın. Niye? En zor dönemdeyiz. Oldu 10 milyon altcoin. Binance zaten karışık bir borsa. Ne alacağını, nereden satacağını bilmiyor. Nasıl, ne yapacağını bilmiyor. Şimdi siz şunu da yaşayacaksınız. Boğaya gireceğiz. Sen şimdi o kadar alışmışsın ki bu döneme.
Sen %100, %200 kar ettin mi elin titreyecek. Hemen satacaksın coin'i. Veyahut da satamayacaksın. Veyahut da elindeki coin duracak duracak çıkmayacak. Çıkana yöneleceksin, bir bakacaksın ki elinde 5 ay tuttuğun coin hareket etmiş. Yeni aldığın coin düşmüş. Bir ton psikoloji, hepsini yaşayacaksınız. Yaşamayın, tecrübe satın alın diye formu açıyorum sizler için. Gerekli kriterleri de sağlayanları zaten alırım. Linki de bırakıyorum. Dilerseniz katılabilirsiniz. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Hayırlı geceler diliyorum. Umarım etkili bir canlı yayın olmuştur. Sizleri seviyorum. Sakın canınızı sıkmayın. Güzel dönemlere giriyoruz. Sakin olun. Tamam, bir problem yok. Öptüm sizleri.